Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Akinatör günü. O yüzden Akinatör oynayacağız. Hayır, sağ ol. Şimdi ilk olarak kimi yapsam? Arkadaşlar, Kemal Sunal yapacağım. Kemal Sunal. Hadi bakalım. Yok. YouTuber değil. Televizyon oyuncusu doğru. Öldü, vefat etti. Allah rahmet eylesin. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Bilmiyorum. Evet, inek. T G E G bilmiyorum. Bir evet diyeyim hadi. Hadi hadi evet diyeyim hepsine. Bu ne oğlum, ne alaka? Neyse evet diyeyim. Yani ödülünü almak için arkadaşlar. Abi Guard Worm ne alaka ya? Hay Allah'ım. Abi o kadar Kemal Sunal'la alakalı şeyler söyledikten sonra alakasız bir karakteri söylemesi garip geldi bana. Şimdi. O zaman tekrardan yapalım hadi. Kız mı? Hayır. Evet. Evet. Hayır. Evet. Hayır. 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 Ya bilmiyorum ama evet diyeceğim hadi, evet gibi gözüküyor. Evet. Evet. Hayır. Bilmiyorum diyeyim hatta, bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Tamam, bildim. <laughs> İnek Şaban. Aslında İnek Şaban değildi. Kemal Sunal'dı yani aktörü. Ama hayırlısı hadi. O da kısmen aynı sayılabilir. Pekala, şimdi Orkun Işıtmak. Sonra Enes Batur falan YouTuber'lardan da ilerleyeceğim. Hadi bu oyunu da oynayalım bari. Ha bu oyunu oğlum biz iki bin on altıda oyunu oğlum yapma. iki bin on altı oyunu bu, iki bin on altı. Kapanmıyor da. Kapanmıyor abim, kapanmıyor. Abi indiriyor bir de ya. Gözünü seveyim. Reklam yüzünden zaman gitti ya. Tamam, Orkun Işıtmak YouTuber mı? Evet.
Merkezden elektrik almak zordur.
Bu ne oğlum? Bu ne an?
Ama bonusluysanız Borusan
Ya oğlum susun susun. Ünlü bir şarkısı hayır bilmiyorum yani. Çok ünlü değil ama bir şarkısı vardı. Yok. Herhalde. Var. Hayır. Ee, Hayır. Evli ama çocuğu yok. Var. Hayır. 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 Herhalde. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Evet. Tamam, belli. Aynen öyle abi. Bak evlenmiş. Hatta evlilik fotoğrafı var. Ne kadar reklam koydunuz ya bir oyun için. Bu kadar para gözler işte arkadaşlar. Para göz, para göz. Tamam abi, YouTuber olarak Enes Batur yapacağım. Anime fotoğrafları falan koyuyor son zamanlarda. Arabası var. Var. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bu ne? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Epes Patos ne abi ya? Allah, mac and cheese ne ya? Mac and cheese. Mişte. Hiç yemedim bu arada. İnşallah bir ara yerim. Bu sefer de Akinator'un kendisini soralım. Karakterin kız mı? Hayır. He, YouTube sayesinde kısmen. Ama hayır. Herhalde. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Tamam. Akinator. Ya, internetin akıllı adamı. Peki. Şimdi de arkadaşlar Osmanlı padişahlarını yapalım. Ben ilk olarak Osman Bey'i yapacağım. Yani Osmanlı Devleti'nin kurucusunu. Birinci Osman yani. <clears throat> Hadi bakalım. Birinci Osman, hadi bakalım. Hayır, YouTube'da o zaman yoktu. otuz yaş üstü, evet. Hala yaşıyorum. Hayır maalesef. Allah rahmet eylesin. Ülke yönetmemi. Evet, yönetti. Osmanlı Devleti'ni kurdu hatta. Sarışın mı? Hayır. Yani bilmiyorum. Türk, evet. Evet. Hayır. Uzun mu? Hayır değil. Evet kurdu. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Vardır herhalde. Yok, herhalde diyeyim. Ya hayır, bilmiyorum yani. Evet var. Tamam, bildi. Osman Gazi. Çok iyi. Oo, bronz aldık. Abi çok iyi. Bronz aldık. Mükemmel yani. Pekala, şimdi de Avni'yi yapalım yani. Lakabı olarak Fatih Sultan Mehmet'i yapalım hadi.
YouTube hayır. Evet. Hayır. Dur bekle. Evet yönetti. Bilmiyorum. Türk. Evet. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet, zehirlenerek öldü maalesef. Doğru. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Biraz hızlı kapanmış olabilir ama olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere.